Bunun üzerine zorba halk iki tane sahabeyi, Hazreti İsa'ya mensup olan iki sahabeyi ve onları tasdik etmek için köylerden, bugün hala dağlarda köyler var. Allahu alem belki de o köylerden biridir, hala var çünkü. O köylerden birinden inen biri, üç kişi Habibi Neccar ve sahabeler şehit edilmiştir. İçeride Hazreti İsa'nın sahabelerine ait iki sahabe türbesi bulunmaktadır ve onlara şahitlik yapan Habibi Neccar adını verdiğimiz o güzel yürekli, o mert, o delikanlı iki tane adamın hakkını savunmak için bütün Hatay'a kafa tutan o erkek adamın da türbesi içeride bulunmaktadır.